To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
Şuraya git. Bak gelecek.
Ben de minyonlarla
Gel gel gel, hepiniz buraya, hepiniz buraya, hepiniz buraya.
Tamam siz gidin oraya abi.
Nereye lan?
Aga
O da bilmiyor ki. O da bilmiyor ki.
Buraya ya.
Gelmeyecek oğlum onlar. Gelmeyecek.
gelecekler diyor da Mete.
Size bakarken ben öleceğim burada. Zank diye.
Yok lan, niye gelsin adam?
Yani bir ihtimal daha var kanka, o da invade mi dersin?
Kireç var.
Hmm.
A few moments later.
Al işte.
Ananı sikeyim.
Ya baba ne dedi? Birini hedef seçin.
E siz nasıl çıkacaksınız şimdi
Morde.
Abi niye kaçıyorsunuz?
oradan?
Ya
Kaçmıyor.
5 kişiler.
Ya ama bak Umut 4 kere attı, Q attı.
Oy.
kendinize iyi bakın abi o zaman.
Mahmut ben öldüm.
Tamam tamam ölmedi ölmedi Umut ölmedi.
Ben öldüm.
Ben vurdum.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ben geliyorum ben geliyorum.
Helal lan.
Ben geliyorum ben felaketim geliyorum.
Thresh'i bari öldürün ya.
Ben geldim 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 geldim.
Helal kız.
Oğlum kesin lan. İki kere üçlü double at şey yaptım.
Ay ya.
Oğlum beni burada bırakmayın. Beni bunlarla bırakmayın.
Ben ne yapayım? Ne atayım adama?
Kötü düşersin ha eyvah.
Ink.
Vay ananı. Alacağım lan seni. Alamadım. Aldım.
Bu adam bunun içine girerse direkt ölür.
Alamadım.
Farma vurduk iyi mi?
Alamadım kız hanıma.
Kızarım ha bir oyuncak. Ben gelmiyorum bu arada benim canım çok az. Eko beni direkt çek. Aa set geliyor oradan.
Var mı içtim
Set geliyor set geliyor. Yardım var mı?
buna ya?
Döneyim.
Aha öldüm ben. Oha ananı
Ne oğlum ya.
Oha.
avradını bacını karını kızını. Kundaktaki bebeğini emeğini bilimini dilimini.
Gel yutayım seni. Ah yutamadım.
Bu ne lan? Neye öldüm amına koyayım yine ya?
<laughs>
Seni YouTube iç yerine atacaktım da atamadım. <laughs> Bak. Şimdi gelin ama.
Geliyor. Malphite de geliyor ama döndü.
Yes. Sıçrayacağım bu arada onu. Aa, niye slow yemiyor lan bu?
Why are you running? Why are you running? 何お前はもう死んでいる。
Oğlum ben de
Dön dön İbom dön. Ananı
Beyler siz rahat olsanız da
Kaçmasın
derdini sen var ya bak.
burada
Fightlayalım ya, keseriz direkt.
Bak bak sen İbo.
Tamam.
Al bakalım sana, hadi bakalım bunu hak ettin.
Ultiyle direkt.
Aynen.
ödül maması he.
Soruyorum da var benim.
Ödül maması.
İçin rakip takımın defanslarını kullanılmış olması gerekiyor.
O ulti geldi. Doğrudan Gragas'ın üzerine doğru. Ardından Randy Rayabat'ı kullandı ama Zonya ile kurtulmayı başarıyor. Gragas diğer tarafta Thresh ultisi geldi. Nocturne öldü. Gragas öldü. Şimdi oradan çıkabilecek mi? Lulu ölüyor. İnanılmaz bir hasar. Öyle bir şey yok.
5'te 5 mi? 5'te 5 mi? 5'te 5 mi? 5'te 5! 5'te 5!
5'te
Holy Phoenix! 5'te 5!
Holy Phoenix!
Jinx de kastı da taşıyamaz ya. Kayısa gibi herhalde.
Yok be ya, onu ben tuttum direkt.
1 hour later.
Ananı oha lan oha.
Ne oğlum?
E ben de kaldırayım bu abi boşa.
ADC var. Orada ya.
Bu ne oğlum, nasıl vuruyor bu?